Merhaba. Bu videomuzda müşteri taleplerini inceleyeceğiz. Ürün beklenen talepler. Satıcı paneli üzerinden sipariş, müşteri talepleri butonuna tıklayarak müşteriden aldığınız taleplerin tüm aşamalarını görüntüleyebilirsiniz. Sipariş numarasına tıklayarak açılan pencereden ürün numarası, satıcı stok kodu, sipariş numarası, müşteri adı veya talep numarasına göre sorgulama seçip ara butonuna tıklayarak müşteri taleplerini görüntüleyebilirsiniz. İndir butonuna tıklayarak ekranda gördüğünüz ürünleri bilgisayarınıza Excel formatında indirebilirsiniz. Müşteri talepleri ekranındaki taleplerinizi filtrele butonuna tıklayarak filtreleyebilirsiniz. Talep tipine göre iade, eksik parça, eksik ürün, hasarlı, yanlış ürün, teslim edilmemiş ürün, eksik fatura, eksik garanti taleplerinden birine göre filtreleme yapabilir, ekranda aynı müşteri taleplerini görebilirsiniz. Talep oluşturma tarihine göre filtreleme yapabilirsiniz. Böylece aksiyonlarınızı almakta zaman yönetimi sağlayabilirsiniz. Sırala butonuna tıklayarak siparişlerinizi talep tarihi ve talep tipine göre en yeni, en eski olarak sıralayabilirsiniz. Müşteri tarafından talep oluşturulan ve gönderilmesi beklenen ürünleri "Ürün bekleniyor" ekranından detaylarıyla görüntüleyebilirsiniz. Size gönderilecek olan ürünlerin teslimat bilgilerini görüntülemek için teslimatları görüntüle butonunu kullanabilirsiniz. Müşteriniz tarafından iletilen teslimatı aldığınızı doğrulamak için "Teslim alındı" butonuna basarak iade sürecini başlatabilirsiniz. Yanıtlanacak talepler. Yanıtlanacak müşteri talepleri ekranında iade, eksik parça, eksik ürün, eksik fatura, yanlış ürün, hasarlı ürün sebepleriyle geri gönderilip iade süreci başlatılan ürünlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Talebi yanıtlamak için kalan sürenizi ekranda görebilirsiniz. 48 saat içinde yanıtlanmayan talepler otomatik olarak Hepsiburada tarafından yanıtlanır ve onaylanır. Açılır butona tıklayarak talebin tüm detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Talebi onaylayabilir, talebi reddedebilir, teslimatın tüm detaylarını inceleyebilirsiniz. Eksik fatura için oluşturulan müşteri talepleri ise sadece onaylanabilmektedir. Talebi onayladığınızda panelde bulunan Sonuçlandı sekmesinden talebin detaylarını görebilirsiniz.
Müşteri talebini reddetmek için açılır menüden red nedeni seçilmeli ve açıklama belirtilmelidir. Ek olarak belirtilen dosya uzantılarını yükleyebilirsiniz. Gerekli bilgiler tamamlandıktan sonra talebi reddetmek için Hepsiburada'ya bildir butonunu kullanınız. Gönderime hazır talepler. Tekrar müşteriye gönderilmesi gereken ürünleri bu ekrandan görüntüleyebilirsiniz. Açılır ekrandaki etiketi görüntüle butonuna tıkladığımızda karşımıza çıkan barkod numarasıyla ürünleri kargoya teslim etmeniz beklenir. Açılır ekranda teslimatları görüntüle butonuna tıkladığımızda müşteriden satıcıya ve satıcıdan müşteriye olan teslimat bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Kargoda olan talepler. Müşterinin talep oluşturduğu ve kargoda olan ürünleri bu ekrandan görüntüleyerek takip edebilirsiniz. Sonuçlanan talepler. Müşteri talebi karşılanmış ve sonuçlanan talepleri bu ekrandan detaylarıyla görüntüleyebilirsiniz. Talebin kabul edildiğini, para iadesi yapıldığını veya müşterinin talebi iptal ettiğini ekranın sol tarafında görebilirsiniz. Ekranın sağ tarafında ise müşteri talebini ve hangi aşamada olduğunu görebilirsiniz. Hepsiburada beklenen talepler. Hepsiburada, burada bir karar merci olarak reddetmiş olduğunuz talepleri inceleyecek ve bir karara varacaktır. Teşekkürler.